Mezarıma hür, demokrat, adam gibi bir ülkede yaşayamadan gitti yazın demişsiniz.
Evet, kıvırtma vaziyetlerinin olmadığı, özgür, hukukun üstün olduğu, faili meçhullerin olmadığı, eşkıyalığın olmadığı, çetelerin olmadığı, faili meçhul cinayetlerin olmadığı özgür bir ülkede yaşamak isterim. Ama bu özlem ile ölürsem ki öyle olacak, öyle görünüyor. Çünkü sevgili halkımızın bu anlamda ciddi bir talebi, ciddi bir dayatması yok. Ne demokratik sivil örgütlerin ne sivil inisiyatifin böyle bir derdi yok çok şükür. Onların ne derdi var? Birileri bizi kurtarsın. İşte kurtarıyorlar bizi zaten. Ben mezar taşıma bunu vasiyet edeceğim. Ve böyle bir ülkede yaşayamadan git. Çünkü bunları anlattığımız zaman diyor efendim Batı standartları bize göre değil. Peki yüz otuz yıllık batılılaşma macerası ne oluyor? O zaman Uganda ile Tanzanya ile beraber olalım o zaman. Onlarla bir pakt imza edelim madem öyle. Yani tüketim tarzında hiçbir çekince koymuyoruz. Avrupalılardan daha yakışıklı, daha güzel giyiniyoruz. Çok güzel. Ama onlar gibi yönetilemiyoruz, onlar gibi üretemiyoruz. E peki niye o zaman bir konuda tamam diye diğer konularda efendim bizim şartlarımız ülkenin milletiyle, ülkesiyle bölünmez bütünlüğü. Ya bunlar boş laflardır. Dam gibi adam olmanın yollarını, yöntemlerini hep birlikte arayıp bulacağız. Yazıktır, günahtır. Gün hızla gidiyor. Aramızdaki mesafe hızla açılıyor. on beş milyon genç okula başladı. Bu on beş milyon insan ne olacak? Ülkenin altyapısı ne olacak? Enflasyon ne olacak? Bunlar kimi ilgilendiriyor? yirmi dört saati kurtardık elhamdülillah.